Merhabalar, sizlere karın germe ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Bu ameliyatın çeşitleri var. Bu konuda yanlış bilinenler var, doğru bilinenler var. Ee, bir özet olarak genel bir bilgi vereceğim. Ee, çok kilo alıp verme süreçlerinden sonra, doğumdan sonra bazı deformasyonlar kalabiliyor vücutta. Özellikle deri elastikiyetinin bozulması nedeniyle bazı sarkmalar görülebiliyor. Ee, bunları gidermek için çeşitli ameliyatlar yapabiliyoruz. Karın germe ameliyatları bunlardan bir, bir seçenek. Karın germe ameliyatlarının çeşitleri var. Mini karın germe ameliyatı dediğimiz daha kısa süreli, daha kolay olan bir karın germe çeşidi var. Bu ameliyat için kimler uygun? Özellikle göbekten altında e, doku sarkması olan hastalarımızda mini karın germe ameliyatı daha uygun. Yani göbekten üst tarafında problem olmayan, sadece alt tarafında problem olan hastalar için mini karın germe ameliyatı yapabiliyoruz. Kesi daha kısa oluyor. Sezaryen kesisi gibi ama biraz daha aşağıdan e, daha kısa bir kesi yapabiliyoruz normal karın germe ameliyatına göre. Toparlanması daha kolay oluyor. Normal hayata dönüşü daha kolay oluyor. Klasik karın germe dediğimiz tam karın germe ameliyatı var. E, bu operasyonda yine sezaryen, sezaryen hattının daha altından bir kesi yapıyoruz. Yaklaşık şu seviyelerden yanlara doğru sarkmanın miktarına e, göre değişen e, oranlarda bir kesi olabiliyor. E, bu kesiler iç çamaşırınızın içerisinde kalıyor. Hasta bikini giydiği zaman ya da bir iç çamaşırı giydiği zaman görünür bir yerde e, olmuyor. E, bir de aşırı kilo alıp vermelerden sonra genellikle yaptığımız e, karın germe çeşitleri var. Bunlar obezite cerrahisi geçirmiş hastalar ya da akupunkturla, diyetle aşırı kilo vermiş hastalarda uygun olan operasyonlar genellikle üç yüz altmış derece dediğimiz bir karın germe ameliyatı var. Bu operasyonda e, gene ön taraftaki klasik karın germe ameliyatı gibi bir kesi yapıyoruz. İç çamaşırınızın içinde kalacak şekilde ön tarafta. Buna ilaveten üç yüz altmış derece olarak arkaya doğru dönüyor bu kesi. Yine çamaşırımızın içinde kalacak yerlerde oluyor kesiler ama üç yüz altmış derece çepeçevre dönüyor. Ee, ayrıca bir de fleurdelis dediğimiz bir karın germe ameliyatı var. Fleurdelis karın germe ameliyatında göbek üst kısmında aşırı bir sarkma, aşırı bir gevşeklik olan hastalar için ekstra bir kesi daha yapıyoruz. Orta hatta dikey bir kesi yapıyoruz. Buradaki fazlalığı da ortaya doğru toparlamış oluyoruz. Ee, ortadaki fazlalığı, göbek üstündeki fazlalığı almış oluyoruz. Tabii ki bunlara karar vermek için <clears throat> en sağlıklısı sizi muayene etmemiz, sizi görmemiz, ee, önceki geçirdiğiniz cerrahiler, ameliyatlar, sağlık koşullarınız hakkında e, konuşmamız gerekiyor. Sizin için en uygun olan yönteme bu şekilde karar verebiliriz.
Ee, iyileşme süreci genelde aslında bunlar da çok uzun ayrı konular. Belki ayrı bir video çekebiliriz ama kısaca değineyim. İyileşme süreci genelde hastaların e, düşündüğünden daha kolay geçiyor. Ee, biz çünkü bu bölgeyi operasyon sırasında e, değişik tekniklerle anestezi veriyoruz. Operasyon sonrasında daha rahat, daha ağrısız uyanmanızı sağlıyoruz. E, aynı gün sizi kaldırıp yürütüyoruz. Kalkıyorsunuz, yürüyorsunuz. Normal hayata en kısa süre içerisinde dönmenizi e, istiyoruz, öneriyoruz. Genelde de hastaların tahmin ettiğinden daha kolay oluyor. Daha çabuk adapte oluyorlar. Normal hayata e, dönüş daha hızlı oluyor. E, şimdilik bu kadar. Belki daha sonra yeni videolarla daha detaylı bilgiler verebiliriz. Hepiniz hoşça kalın. Her zaman bize WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz.